Burada bu delil, bu benim
Dur, silahı konuşalım. Bir dakika, silahı
Evet.
muayenede doktor bulunmasını istiyorum.
konuşalım. Konudan uzaklaşmayalım. Şimdi 45 santimlik orada bir fark var. 45 santim. Dışarıdan adam uzatsa bile senin kocanın kafasına dayayamıyor. Murat yapmış olsa bile. 45 santim. Dışarıdan senin kocan vurulmamış Rukiye.
Ne olursa olsun ben iddiamda da ben 11 seferde sorsan 21 seferde sorsan bu şans dışarıdan ve içeriden kocamı kastederek vuruldu. Benim kocama kastetmeseydim benim o çocuğum da öldürülürdü orada.
İçeride olsa niye görmedin? İçeride olsa sen niye görmedin Murat'ı?
Ya içeride, belki de içerideydin. O anda benim dengem kaybolmuş. Zaten eşim
Kapıyı
Ya içeride
vurulduktan sonra.
örtmüşsün.
yabancı bir adam olsa nasıl görmezsin Rukiye?
Evet.
Üç tane kapısı yok bu evin canım.
Ya nasıl göreceğim? Funda Hanım nasıl göreceğim? Zaten silah sınırlamış, ortalık ingilemiş. Ben korkuyla kocaman ne şekil girdim, nasıl girdim?
Sen evin içindeydin ama.
Nasıl girdiğimi o gün ben bilmiyorum nasıl girdim evimin içine.
Çocuk nerede yatıyordu dedin sen ya?
Çocuk başucunda yatıyor, başucunun sevasında yatıyordu. Normalde üçgen şekli minderde yatıyordun. Yani.
Başka bir yatakta yatıyordu. Başka bir yatakta mı yatıyordu?
Evet yatakta ve bilmiyorum o an için ama tekli yatakta yatıyordun. Eşimin yattığı yerde yoktun.
Siz girdiğinizde evde ekstra bir
Ya, yakın semtindeydin.
Bir dakika, bir
yatak var mıydı?
Yani bu silahın kurşunu
saniye, bir dakika. Eşinin, bir dakika, bir dakika. Eşinin yattığı yatakta değildi. Başka bir yatakta mıydı?
yani başında karede, yani kare o kare minderin üzerinde.
Ha, bir tane minderin üzerinde yatıyordu.
Ve
Vasfi Bey girdi işte, görmüştü gördüyse.
Ya biz hiç girdiğimiz öyle bir şey görmedik. Yani yanında yatak yoktu.
Yanında yatak yok muydu?
Ben görmedim.
Yayının başından beri kocanın kucağında yattığını söylüyor Didem Hanım.
Ya tamam yayının başından beri de olsa burada da yatan olsa bu şans çocuğu bir başkası bunu bir başkası vursa bu çocuğu buludun kurşun hedef.
Bir şey söyleyeceğim içeride.
Bu çocuğu dikkatli bir şekilde atıldı.
Ben de bak senin o iddianı doğruluyorum.
Dışarıdan ki çocuğu bulmuyor.
Oraya gidip bizden biri vurmuş olsa babam.
Beyefendi, hanımefendi bu kadar niye acımak?
He.
O adam anasının yollarına düştü. Anası dedi ki oğlum
Tamam da çocuk ölse benim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
avratı vur.
Ya çocuk ölse benim
şey söyleyeceğim. Bir dakika,
Avratın
umurumda mı ya?
hayır, bir dakika.
kocasını vur. Avratla çocuğu uğraşsın dedi.
Of, of
Bu
Başımızı ağrıttın yemin
ya.
böyle değilse benim adım Rukiye değil.
ediyorum ha.
Vasfi Bey içeride bir yatak var mıydı, başka bir yatak?
Görmedim.
Yok muydu başka bir yatak?
Yani Didem Hanım bunu niye uzatıyorsunuz? Bu yatak ya var ya yok. Bu çocuk, bu koca burada yatıyorsa, bu ucunda da çocuk yatıyorsa bu çocuğu bulmaması mucize. Bu adam bir kendine bir tasarlamış,
Belki de çocuk hiç
Çünkü
sonra silah
yoktu orada o anda.
ya çocuk orada yoktu Rukiye ya çocuk orada yoktu ya da zaten daha ayakta vurdu.
ölçe biçe ortalığa geçmiş. Hayır, benim çocuğum orada yatıyordum. Ben bağırınca kadar benim çocuğum orada yatıyordu.
Ya da adamı birileri dövdü, darp etti.
Hayır hayır, darp raporunu bu Nürvet yapıyor. Nürvet mahkemeye çağırsın ya da bu canlı yayına bir konuşsun Nürvet. Nürvet burada delilleri karartmaya çalışıyor.
Şimdi jandarma gitti, barakada silah aradı.
Ben darp raporu diye bir şey demedim. Eşim Yılmaz Kılınç vuruldu dedim.
Jandarma silah aradı. Nerelerde nasıl aramalar yapıldı bir gelsin ekranlarınıza. Teşekkür ediyoruz onlara.
Silah barakada mı saklı?
Şu an ilçe jandarma Yılmaz Kılınç'ın öldürüldüğü o eve doğru yöneldi. Evin içindeki çalışmalarına devam ediyorlar.
Barakanın içinde büyük bir titizlikle dedektörle arama başladı. Arama ekibi o minicik barakanın içinde aranmadık tek bir yer bile bırakmadı. Kanlı battaniye orada bulundu. Silah barakanın arka odasında gömülü olabilir miydi? Ekip sırlarla dolu o arka odaya girdi. Herkesi heyecanlandıran o ses sonunda duyuldu. Dedektör sinyali barakanın içinde yankılandı. Silah orada mıydı?
Küre istesenize bir küre.
Şu an Yılmaz Kılınç'ın evinin içerisinde uyudukları alana jandarma ekibi girdi. Dedektörler orada bir sinyal veriyor. Kürekle kazıp şu an bakıyorlar.
Dedektörü yanıltmaması için sinyalin geldiği bölgedeki eşyalar tek tek taşındı.
Çivi var.
Üstteki tahtanın çivisinden alıyor.
Ha, bir saniye.
Aynen.
Bir saniye. Kaldırın. Evet. Şimdi sandalyenin çivisilerine takılıyor.
Evet.
Ha, onda çivi vida var bak, çivi var.
Ekipler en ufak ihtimali bile gözden kaçırmamak için barakayı bu kez dışarıdan taradı.
Şu an Silifke İlçe Jandarma ekibi Yılmaz Kılınç'ın tam evinin arkasında bulunan taşlarla çevrili bahsedilen o ağıl bölgesinde araştırmalarına devam ediyorlar.
Katil silahı barakanın dışına gömmüş veya o taşların arasına saklamış olabilir miydi? Evin içi ve dışı yarım saat arandı. Ancak barakadan silaha ait en ufak bir iz bile çıkmadı.
Rukiye bu aranan yerleri mantıklı bulmadı. Biz tabii yani jandarma tabii her yere bakmak durumunda.
Bakmak durumunda da bu devletin savcısı hakimi daha önce incelemiştir zaten. Bura niye oyalanılıyor? Öte dağ semti diyorum. Dağların kuyusunu, çarnıcını, combarasının sonra mağarası aransın. Bura niye?
Yer arandı Rukiye. Niye o özellikle eve görünce
Aranacak mutlaka, bu silah çıkarsa bu şans bulunacak. Adam oraya atıp da sokak ben görmedim, ben bile yer dedim. Öyle bir dava yok. Niye ispatlanılıyor? Silah milah ortada yok da. Niye deniliyor? Murat o gün için telefonu niye kapattı? Murat niye telefonunu götürmedi ya? Bunu ispatlayanlar var.
jandarma bir yerleri daha aradı. Nereye aradı izleyin.
Büyük operasyon başladı. Sırlarla dolu ahırlar ve ağıl adım adım arandı. Silah oraya mı gömüldü?
Şu an Silifke JASAT ekibi Yılmaz Kılınç'ın öldürüldüğü yayla evine geldiler. Aynı zamanda Silifke Kırobası Jandarma Komutanlığı, Taşucu Asayiş Komando Bölüğü, Silifke İlçe Jandarma ekibi şu an buradan havadan ve karadan çalışmalarına devam ediyorlar.
15 kişilik ekip drone, arama köpekleri ve dedektör eşliğinde suç aletini aramaya başladı.
Silifke Jandarma Komutanlarının elinde görmüş olduğunuz bu dedektör, eğer gömülü bir silah ya da tüfek varsa onun için bizlere işaret verecek. Yılmaz Kılınç'ın evinin arkasında hemen bulunan ağıla dedektörler ve dronlarla arama yapıyor. Şu an görmüş olduğunuz hayvanlara otlatılan ağıl bölümü.
Umut edecek, başka yere aramayacak o tabii ki.
JASAT ekibi, Mersin Silifke ekibi tüm hızıyla burada çalışmalarına devam ediyorlar. Yılmaz Kılınç'ın öldürülmesiyle ilgili silah, tüfek ya da herhangi bir ize rastlayacak mıyız? Araştırmalar hala devam ediyor.
İlk sinyal barakanın sol tarafındaki ahırdan geldi. Rukiye silahı o ahıra mı sakladı? Ekiptekiler büyük bir umutla orayı kazmaya başladı.
Aynen.
O noktadan sonuç çıkmadı. Ekip hızla aramalara devam etti. Sıra barakanın sağ tarafındaki eski ahırdaydı. Herkesin kulağı dedektörden gelecek o sesteydi.
Burada da mı bir şey var?
Neresi?
Teneke.
Çok yakın bir diğer noktadan o ahırdaki ikinci sinyal geldi.
Karşıyı arıyor. Buranın karşısı aranacak şu şey. Şöyle dağların arasına giderken atıldı bu.
Sen güvenin.
Allah'ım.
Bir daha.
Çek. Tam şuraya.
Hı? Bura nere? Kuyu tarif ettim ben. Kuyu. Normalde kuyu tarif ettim. Kuyunun olduğu yer aranmıyor. Bu yurdun karşısı güney yak aranıyor.
Toprağın altından çıkan suç aleti değildi.
Çivi çivi.
Ekip bu kez sırlarla dolu evin arka tarafındaki oğlak ağılına yöneldi.
Yılmaz Kılınç'ın öldürüldüğü evin 50 metre ilerisindeki ağla şu an jandarma ekipleri dedektörlerle arama yapıyor.
Benim tarif ettiğim yer aranmıyor. Adamlar denk gelişine bir yer arıyor. Benim tarif ettiğim yer aranmıyor.
Gelen sinyalle birlikte operasyon hız kazandı. Kazmayla inen her darbeyle umutlar arttı.
Komutanım ağaçta çivi vardı.
Evet.
Ağacı geri çekelim.
Ne yazık ki o noktadan da çivi ve demir parçası çıktı.
Çivi burada.
Çivi burada.
Burada burada.
Silifke İlçe Jandarma ekibi şu an Yılmaz Kılınç'ın öldürüldüğü o yayla evine doğru ilerliyorlar. Orada çalışmalarına